Bugün sizlerle birlikte yarış pisti oynuyoruz. Play. Oy, sesi çok güzel, hayvan gibi. Evet, play'imiz dedik.
Gentlemen,
Play games. Böyle dön nasıl?
Şeytanlar asılıyor.
Çok kötü oyun. Bu arada grafikleri falan kötü. Biz en arka gaza basıyoruz. Gaza basmak nasıl?
Mumda nə baxsan çox verəcəm.
Tamam, uçuyoruz uçuyoruz. Ama çarpmamamız lazım galiba. Hiçbir şey de anlamıyorum ben. Basılı mı tutmamız lazım şimdi? Oyun çok kötü grafikleri. Bir sonraki araba oyununa geçelim bence. Evet, bu çok kötü. Bence de çok kötü ama sonuna kadar gidelim. Yine de ah, biraz daha. Bence kötü arkadaşlar. Bir dakika, sonuna kadar gideyim gerçekten. Ah. Bu kötü arkadaşlar. Buna puanım on üzerinden altı. Ya da on üzerinden iki. on üzerinden iki. Evet arkadaşlar, ikincisi de bu. Bu biraz benzeri olabilir arkadaşlar.
Mavi saqqala baxın.
Benzi benziyorlar orada birbirlerine. <sighs>
Mavi sakal.
Bunda böyle. Bunda biraz garip. Bu ne, neye bastığımda? Bu da mı aynı şey? Bu ondan daha kötü. E ondan biraz güzel oldu. Bu güzel. Ne bileyim. Çok kötü. Bunu oynamak istemiyorum. Bulan, kalbim bulandı ya. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Evet, çok. Evet arkadaşlar, bunu on üzerinden de dört. Arkadaşlar bu yatay değil, dikey. Evet, bu güzel olabilir. Bunu seviyorum.
Sahibi gətirə bilərsən. Ya bunu içməzini içmir.
Oyunda nasıl döndürüyoruz?
Hə?
Oy. Yamuk var arkadaşlar. Gerçekten yamuk. Oy, kaza yaparız. Gerçekten oy, kaza yaparız. Aynı şeyleri söylüyorum. Evet, hemen şöyle yandan böyle hızlan. Birinciyiz. Evet.
Ayaqlarını çək, indi uzağa eləmə.
Bu oyunu gerçekten seviyorum.
Ayaqlarını çək.
Altı veriyorum. Altı veriyorum. Bu oyuna ben puanım yine oynuyorum. Biraz daha para koyalım. Bence bunu Geçecekler. Çarptı. Evet arkadaşlar. Rebere, rebere, rebere. Kapatın. Oo, zaten. Bu araba on üzerinden yedi bence.
Eybi yox, eybi yox.
Evet arkadaşlar, bir sonraki
Qoy axşam düşsün, mən o paltarı oğurlayıb yox edəcəyəm.
bir sonraki arkadaşlar böyle bir oyun. Bu da dikeymiş, yatı değilmiş, yatay. Nasıl kızı bir sürü. Oo, ben bu oyunu seviyorum. Ben on üzerinden sekiz yedi.
Görəsən bu paltar nə oğurlasın acaba?
Bence yatay olsaydı daha güzeldi. Bir dakika. Yatay yapabiliyor muyuz? Yatay yapamıyor muyuz? Hayır, yatay yapamıyoruz.
Bu gözəl paltar paxıl toyuğa yaraşmadı.
Bir dakika.
Ee, ona daha qəşəng yaraşırdı, çox heyif. Heç kəs görmədən paltarı yox edim gərək.
Bir dakika. Buna, bu mu yatay? Yok, o değil, o değil. Yanlış şey, tamam tamam. Ya abi o kadar çık demedik ya.
Sıldırım qayanın başına çıxdı.
Uğraştırıyorsunuz beni.
Oradan donu tulladı ki, çay aparsın. Aşağı tullayan kimi geri dönüb qaçmağa başladı.
Evet bu.
Daha bilmədi ki, don çaya düşmək əvəzinə axa
Evet.
Heç başa çıxmadı vallahi. Görən bu toyuq belə gözəl donu niyə çaya atmaq istəmir?
Hə, sır kimdəndir?
Evet şöyle bas gaza. Oy, taklattırdık köpeği. Köpek. Yavaşça taklattırdın hayvana. Ay.
Güzel drift atalım ve videoyu sonlandıralım. Drift attık ama çarptık. Buna da on üzerinden yedi. Yok sekiz, sekiz. Evet. Evet arkadaşlar, size puanladık ve en güzeli bence en sondakiydi. Bence de. Bence en sondaki.
Elindeki davetiyelerle
Bay bay arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için aşağıdan abone ve videoda like atın. Bay bay. Sizleri çok öpüyorum. Sağ selamet kalın.